Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Eudora kahramanı ile birlikteyiz. Eudora kahramanı biliyorsunuz ki son dönemde milleti tilt eden, uyuz eden, vurduğuna tek atan sağlam bir karakter. Önceden kimsenin yüzüne bakmadığı ama son dönemlerde herkesin kapış kapış oynadığı bir karakter olarak anılıyor arkadaşlar. Bugün Eudora'yı oynayacağız. Bakayım, rakip de zaten easy gibi gözüküyor. Angela, Fasha, Hanabi. Umarım tekleyebiliriz hepsini. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Evet, geldik mid arkadaşlar. Birazcık geç geldim. Orada bir minyon kaybı yaşadık ama neyse, sorun değil, sorun değil. Hepsini hallederiz. Geç başlayanların adamıyız biz, anladın mı? Geç oyunların adamıyız. Geliyorum hemen oraya, stunlayacağım onun kafasını.
Geri çekil.
Neler oldu öyle? Lan minyonuma vurma psikopat. Gel bakayım buraya, kafana bir stun.
Değiştirmek istiyorsan kendin.
<laughs> Abi Eudora oynama çok keyifli ya. İnanılmaz. Mavisi ne gitti bu? Yok. Red'ine gidecekti, gitmemiş. Bir stunlı üçünü stun. Hadi bakayım. Bir taşta üç kuş. Hangisi enayi kuş? <laughs> Abi sadece ilk başta mana sorunu var. Mana ayakkabısı da almak istemiyorum.
Şey büyünün kendi kullanma biçimidir.
Çünkü hasarı vurdum mu kafasını oturtmam lazım.
Bu benim ormanlarımı almasa çok güzel olacak.
Yapıyorlar öyle, yapıyorlar. Aa, Moskov'un canı çok az.
Bilen kim olacak belli.
Mini. İşte Moskov nereden çıktı? Gatotkaca.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendin.
Öldü. Harika gank.
Lord'a sal.
Arkada paşa var. Ne vurdun lan? Aba!
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Korktum.
Düşman katledildi.
Harbiden korktum ha. <laughs>
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Baba Moskova bak.
Oho!
<laughs> Rakip gibi sanki Turtle'ı çalacak adam.
Gördün mü?
Ulti atıyor. <laughs> Ya oğlum manyak mısınız ya?
<chuckles>
Aa, karşıda Mihriban mı var? Bu kim?
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Aynen Mihriban 3-0-1. <laughs>
Bir ne ya? O nasıl bir?
Baksana adamın iki Mihriban.
Saldır!
Kadın da olabilir, emin değilim.
Son görelim.
Saldırabilirsiniz bu arada.
Düşman katledildi.
Ultiyi çatmak istemedim.
Cam gibi bunlar ha.
Hanabi çok iyi vuruyor ya. Hanabi'nin sağlamlığı tartışılır. Gir gir gir, teklim gir.
Şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimidir. Düşman katledildi.
Haydi.
Bir tane var lan benim.
Çaldılar baba.
Hah,
Ben de minyonları çalayım.
Ya bak teklemeyi seviyorum. Benim ya
Buradan para alalım. Para alalım. Para para.
sana bir para alırım. Bak sana bir para alırım.
Gel gel gel. Para alalım.
<laughs> Bak şimdi yandan faşa uçarak QW ultiyi bir koyacak kafamıza.
<laughs> Açtı. Gelmedi. Yakaladı. Çok güzel.
Bak şimdi çalacağım. Sağ ol.
Hop al.
<laughs>
Ben çaldım zaten. Çalmamıştım ama. <chuckles>
Çaktırma. <laughs>
Kendinden başla.
Alır mıyız kuleyi? Alamayız, çık.
Kaçamayız.
Açamayız, çık. Çalacaksın ha, yer mi lan Anadolu çocuğu?
Arkasından çarp.
Şey büyünün
Şş kardeşim Eudora bu, rahat ol.
<chuckles>
Geleni geçeni tekleyeceğim abi. Karakteri alıyorsun, gidiyorsun sabah akşam tek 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 bıraktılar beni tek.
<chuckles>
<laughs> Şimdi ben senin ecelin olmaz mıyım faşa?
istiyorsan
Geliyorum. Bak şimdi izle chat.
Kim dövdü bu mu?
Yok o dövmedi.
Ya hain.
Ben döveceğim onu, bırak. Onu ben döveceğim.
Yerini gösterdi.
Minyonlarımdan uzak dur.
Geliyorum.
savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Arkaya ulaşabileceğim mi? Ulaştım.
Senin dedenin kemiğine
Ama ne yapıyor bunlar? Gençler bunlar ne yapıyor?
emçüklerim seni.
Angela. Angela. Fatih kilimi çalmasaydı yaşardım.
Paşa ne oldu paşa? Rengin soldi. Ne oldu? Rengin soldi. Ona var ya oyun oynatmayacağım. Gidiyorum şimdi bir de yandan Sinsirella gibi. Bak şimdi. Gelecek o şimdi. Bak o minyonu alacak. Bak. Bak aldın şu an Mihro. Bak şu an alıyorsun Mihro. Ha? Sen beni kesersin ha. Kestin şu an.
Bizimki niye yukarıda Maşa?
Abi o barış attı oraya gitti.
Şöyle mi?
İster misin?
Ya faşa. Faşa çıldırtma challenge.
Yukarı yukarı.
Bak şimdi faşa şuraya gelecek.
İçine şeye girdi onun.
Miho. Miho öldüm Miho.
Ya yok.
<laughs> Çıldıracağım.
Aa, hain var.
Kafayı yedi kafayı.
Çık çık. Bu canla onunla uğraşmayın.
Karşı taraf.
Ben uğraşırım, sen rahat ol. Hadi bakayım.
Ha. Bir bakalım.
Abi manama güvenmiyorum ama şuradan bir faşayı karşılayacağım. O mide bağımlı olmuş durumda arkadaşlar şu an. O midden çıkmayacak. Ama bunlar gördü beni. Neyse. Paşa şu an söverek oyunu terk etti galiba. Sen beni kesemezsin. Çok bilendim şu an biliyor musunuz? Bak geldi.
Sen büyüyü
Geliyorum ben sana.
Yo yo gelme gelme. Dur o faşayı tekrar tekleyeceğim ben.
Evet aşağıya yardım diyeceğim de Angela yine içine mi girdi onun?
Son gülen kim olacak görelim.
Artık Gatotkaca adamın yanına geldi.
Lan helal olsun. Helal.
Güzel oldu lan.
İkisini birden kesti ha.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Benim tek derdim şu an Faşa abi. Bak. AFK mı kaldı acaba?
Bak yok orada.
Çok merak ediyorum.
Orada da kışkırtma yeme Gadat'ın.
Bana bırak. Bana Allah aşkına kesme onu. Ne olur kesmeyin onu.
Gel. Gel.
Ben yokum ki.
Canı azalttım. Gel. Al.
Yokum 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 <laughs> orada yokum.
Aa, niye o zaman?
<laughs> Bulaşmayın ona ya. Onu görmezden gelin. Onu ben keseceğim diyorum. Bir Aldous burada.
Angela demiş ki ne yapıyor bunlar? Ya gel ya gel. Angela'ya Angela'ya. Buna da vur.
Vuramam.
Yoksa o bana vuracak.
Tamam vurdum. Ama çıkabilir miyiz lütfen?
Çok güzel.
Manam yok.
Çıktınız çıktınız.
Öldün abi, geçmiş olsun.
Aha.
<laughs>
Ya, hain ya. Tam zamanında açtı.
Yok mu bir faşayı teklemem? Nerede bu faşa?
Bak bak bak.
Büyü seni değil,
Maşa gör adamı. Adamı gör bırak gazı.
Gel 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 gel, gördüm gördüm seni, gördüm, geliyorum sana.
İçine girdi Angela. Arkaya ulaşması lazım.
Dur geliyorum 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 geliyorum. Ay geliyorum, bir dakika bir dakika.
Ama o canla yakaladın mı?
Hop bışık bışık. Hop buna da böyle şöyle bir ulti. Şunu da bir yaya bakayım kankacığım. Geliyorum. Hop bye.
Uhu.
<laughs> Ay.
<laughs> Ne oldu? Gatot'ya geldi.
Gatot kaça.
Onu bile ben keseceğim bu sefer.
kim olduğumu biliyorum.
Hadi onu da o kessin.
Hayda.
<laughs>
Ben gümüş alacağım bu şekilde. Hatta bronz alacağım.
Abi ne güzel işte.
Güzel mi?
<laughs> Paşa'yı getirin bana. Bence Paşa AFK kaldı bak.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak sürükler.
Mihriban'ı krize soktum. Geliyorum oraya. Al al bana getir, bana getir, bana getir. Işık kafalarına. Aha bu de bu çıktı.
Ben de al. Vurmuyorum vurmuyorum vur.
Hadi bakayım 3'te 3. Paşa. Manyak verir misin?
Uhu. Geldi sana vermeye.
<laughs>
Hatta Penta'ya gel gel gel. Ben gireceğim kule altı.
Yerin biriniz.
Gel. Gel gel gel. Kaçmasın ama. Yakaladım. Arkaya bende kule.
Ay.
Çok güzel. Kule bende değilmiş bu arada. Fatih'teymiş.
Evet. Eudora'nın gücü baba.
Takımın bir kule yıktı. Korkun büyür.
<laughs> Moskova şu an bir sövüyor bana. Hissettim bak o sövüşünü. Abi ben çıldıracağım.
Niye?
Çıldırtacağım ve çıldıracağım. Ben zevkten çıldıracağım. Onları... <laughs> Neyse hadi. Sen anladın.
Anladım. <chuckles>
<laughs> Bu build de şu an çok güzel. Yani bir yankı bile alabilirim hatta şuraya. Büyü şeyden.
Ben de boş boş hır yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Abi kart haydi be onu neyse tamam neyse hadi şey yapmayacaktım.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Ya abi niye alıyorsunuz ya? <chuckles> Ya.
Onu satmasaydım.
Takımın bir kule yıktı.
Oo Gatotkaca.
Son gülen kim olacak görelim.
O ne? Abo!
Takımın lordu katletti.
Koşun lan Aldous kaçıyor. Koşun!
Biliyorum bu yavaşlatıyor şerefsiz.
Koşun!
Seri katil.
Helal. Güzel.
Aa, kill alabildim ha.
Lord çıkacak abi bir dakika ya. Sakin.
Lord çıkacak mı?
Tabii Lord çıkacak.
Lord mu çıktı?
Lord çıkacak. <laughs> Yeni Lord gelecek abi.
<chuckles>
Onu da kastediyorum.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ben gidiyorum. Faşa. Faşa nerede? Faşa faşa faşa. Bara bara bara. Oğlum minyonlar beni öldürdü ya.
Savaş alanında başarısızlıkla anlaşmak başarısızlığa sürükler.
Sanki tanklasın şunu bir alayım. Orman çok vuruyor ya. Herkes çok vuruyor bana. Hemen şu yıldırım copundan sonra şey almam lazım.
Aa, gel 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 gel.
Dur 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 geldim.
Onu kullan.
Geldim.
Doğa rüzgarı bastım. Çarptı attım.
Abi arkadan Gatot'u tokatladım.
Ya abi Angela kesti beni.
Delirdi.
Aldık onu da aldık, rahat ol. Tamam mavimi almaya gelebilir miyiz artık?
<chuckles> Zaten
Paşa'ya baksana kule altından çıkmıyor artık. <laughs>
benim mavi Moskova oluyor, bir mavi sen alıyorsun.
Takımın bir kule yıktı.
Ne güzel işte abi.
Paylaşımcıyım.
Ha işte böyle olacak canım, iyi canım.
Görelim.
Tamam tamam.
Abi şimdi kar sopası. Aldous abimiz kafamıza vurmasın.
Kule yıktı.
Yani büyü nüfuzu almadım çünkü gerek yok. Çok çok öndeyiz. Tekleriz.
Hiçbiri büyü defansı kasmamış. Bir tek Gatot kasmış lan.
Evet.
O da Perma.
Gatot'la tekliyorum abi onu da. Gel Fatih go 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 gir.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
<laughs>
Dikkat et ama.
Ezip geçti.
Oho!
Lütfen ben bronz almayayım.
Fatih. <laughs> Bronz.
<chuckles>
Abi aşk olsun bir bronzun lafı mı olur aramızda ya?
Takımın bir kule yıktı.
Aldım. Tek attın sen.
Öldü. Oho!
<chuckles> Bitti.
<laughs> Abi çok iyi bir maçtı. Çok keyif aldığım bir maç oldu. Özellikle o faşa beni kestikten sonra <laughs> çıldırdım yani. Ama adama da oyun oynatmadım bu arada. Bak 3'te 3 manyak, vahşi, efsane.
Senin hepsi bir yerde Allah'tan gümüş almışsın ha.
Derece bonuslarına bak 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 bak, şu derece bonuslarını kes. Yıkıldı yıkıldı, ortalık yıkıldı arkadaşlar.
En çok atan da sensin bu arada.
Evet.
11K.
11K kasmışım, 21 kilim var abi. İnanılmaz bir hasar vurmuşum. 81K. Çok güzeldi. Sizler de bir like atarsınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.